Arkadaşlar hepinize merhaba, Otolimit'e hoş geldiniz. Şu anda elektrikli bir otomobilin içindeyim arkadaşlar. Nereye geldik? Skoda Çakıroğlu'ndayız şu anda. Bildiğiniz gibi Skoda'nın iki tane yeni elektrikli modeli şu anda Türkiye'de showroomlara geldi. Ben de hızlı bir şekilde hemen Çakıroğlu'na gelip bu arabayı sizlerle paylaşmak istedim. Bugün inceleyeceğimiz araba Skoda Elroq arkadaşlar. En merak ettiğiniz konuların hepsini hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Ondan sonra da geri kalan bütün detayları konuşuruz. Yeni Skoda Elroq videomuz başlasın.
Her zamanki gibi arabayı dışarıdan anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Uzun zamandır showroom'da video çekmiyordum. Açıkçası özlemişim. Bu arada bakın burada dijital bir bilgi ekranı var. Valla Çakıroğlu'nda çoğu yer dijitalleşmiş, öyle söyleyeyim. Şurada kocaman bir ekran var. Arabayı anlatacağım tabii ki ama burada bakın böyle devasa bir ekran var. İçinde oyun vesaire de oynayabiliyorsunuz. Showroom'u güzel yapmışlar. Biz konumuza geri dönelim. Arkadaşlar yeni Elroq'la beraberiz şu anda. İki tane modeli geldi Skoda'nın elektrikli kulvarda. Birisi şu anda karşımızda bulunan Elroq, diğeri de Enyaq. İsimleri benziyor. İsimleri benzediği gibi aslında tasarım olarak da birbirlerine önden baktığınızda çok benziyorlar. Şimdi nereden başlayayım? Arabanın tasarımını vesaire diğer konuları, iç hacmini, bagajını, bu detaylara girmeden önce ben sizin bu videoda en merak ettiğiniz şeyleri ilk başta anlatmak istiyorum. Elektrikli bir otomobil olduğu zaman insanların en merak ettiği konu ne oluyor? Tabii ki de bu arabanın bataryası, menzili, hızlanması veya işte şarj süresi gibi konular çok fazla merak ediliyor. Biz de daha yeni plug-in hibrit bir otomobil aldığımız için en merak ettiğimiz konular arabanın şarj durumuydu. Ne kadar sürede şarj olduğuydu. O yüzden hızlı bir şekilde ilk olarak bunları anlatmak istiyorum size. Anahtarını şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bildiğimiz klasik standart alışık olduğumuz bir Skoda anahtarı var. Aslında belki elektrikli olan modellere özel farklı bir anahtar da yapılabilirdi. Ya da belki daha dijital bir anahtar yapılabilirdi, bilmiyorum. Ekranlı vesaire olabilirdi. Mesela anahtarda bir ekran olsaydı ve o ekranın içinde arabanın şarj durumunu, menzilini gösteren küçük bir gösterge ekranı gibi bir şey olsaydı. Bilmiyorum, sadece hayal gücümü kullanıyorum. Elektrikli otomobil dediğimizde daha böyle fütüristik şeyler aklıma geliyor benim. Arkadaşlar şimdi içerisinde bulunan batarya brüt olarak 63 kW'lık bir kapasiteye sahip ama bildiğiniz gibi bu elektrikli arabalarda bataryaların her zaman bir geri planda bıraktıkları rezerv oluyor. O yüzden net bataryası 59 kW olarak geçiyor. Lityum iyon 59 kW'lık kullanılabilir net bir bataryası var. Bununla beraber şehir içi menzili 543 km şehir içi menzil sunuyor. Karma menzil olarak da yine bunlar hep WLTP verileri. Karma menzil olarak da 422 km gibi bir karma menzili var. Ama tabii elektrikli arabalarda kullandığınız şartlara göre menziller çok değişkenlik gösterebiliyor. Bu arabada ısı pompası standart olarak geliyor. Genellikle elektrikli araba tercih edecek olan kişiler ısı pompasına çok önem gösteriyorlar. Kendi teknik formundan baktığınızda da alt tarafta ısı pompası bu arabada standart. Özellikle kışın ısı pompaları çok işe yarıyor.
Bakın burada gördüğünüz gibi bir 60 rakamı var arka tarafında. Bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam Enyaq'ta mesela 85 olan modeli de var. Yani arkadaki 60 değiştiği zaman, yükseldiği zaman batarya kapasitesi daha yüksek. Oradaki rakam tamamen bataryanın gücünü, kapasitesini temsil ediyor. Bilginiz olsun. Bataryanın kapasitesini ve menzilini söyledim. Şimdi performans verilerine gelelim. Arkadaşlar bu arabanın 0-100 8 saniye. 8 saniye güzel bir süre ama elektrikli arabalarda insanlar bazen daha düşük 0-100'ler isteyebiliyorlar. Ama 8 saniye gerçekten tatmin edici bir hızlanma. Onun yanında maksimum hızı 160 km, belki bir tık daha fazla olabilirdi. Yorumu size bırakıyorum. Performans olarak kesinlikle tatmin olacağınızı düşünüyorum. Araba arkadan itişli bu arada. Güç arka tekerleklerde, yani arkadan itişli. Onu da söylemekte fayda var. Gücümüz 204 beygir, torkumuz 310 Nm. Bunları da söyledikten sonra gelelim şarj durumuna. Şarj portu aynı burada normal depo kapağı gibi. Bu arada arabaya ilgi bayağı büyük. Şimdi inceleyenler var. Biz rahatsız etmeyelim. Bakın burada kırmızı rengi de varmış. Tasarımından vesaire bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu farlarından, bu yeni tasarım dilinden, Skoda'nın kullandığı farlarından vesaire birazdan ben size bahsedeceğim. Arkadaşlar elroq AC ve DC olarak şarj edilebiliyor. AC şarj ettiğinizde 11 kW destekliyor. 11 kW ile beraber 6,5 saat sürüyor. 165 kW'lık DC şekilde de şarj edebiliyorsunuz. Orada da %10'dan %80'e 24 dakikada geliyor. 24 dakika bence oldukça güzel bir süre. Arkadaşlar bu arada hemen bakın burada bir tane daha beyaz var. Şarja takmışlar. İçerisinden çıkan kablo AC tipi, yani ev tipi bir kablo çıkıyor içerisinden. Bakın şurada aşağıda bir de bu kapağı kaldırdığınızda bir de DC portu var. Full elektrikli bir araba kullanacaksanız AC tipiyle değil de kesinlikle DC, yani hızlı şarjla kullanmak çok daha kullanışlı oluyor. Çünkü batarya çok fazla büyüdüğü zaman, yani full elektrikli arabalarda batarya kapasitesi fazla olduğu için ev tipi şarj açıkçası çok fazla zaman alıyor. Ama plug-in hibritlerde ev tipi şarj kurtarıyor, onu söyleyeyim. Full elektrikli ise her zaman hızlı şarj çok daha kullanışlı oluyor. Şu anda 1.924 fiyatı gözüküyor. Bildiğim kadarıyla kampanyalı fiyatı daha farklı. Birazdan bakıp netleştireceğim sizin için. Arabanın dönüş çapı 9.3 metre dönüş çapı var. Yani dönüş çapı açıkçası bana güzel geldi. 9.3 metre, yani aslında kıvrak bir araba diyebiliriz. Bulunduğu yerlerde manevrası falan güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Test arabası geldiğinde de zaten bir teste çıkar bakarız. Onun haricinde sürtünme katsayısı da 0.26. Aslında sürtünme katsayısı da düşük diyebiliriz arkadaşlar. 0.26 hani SUV formunda olan bir araba için güzel bir sürtünme katsayısı. Şimdi isterseniz gelin biraz tasarımından bahsedelim. Arkadaşlar ön tarafta bu Tech Deck Face adını verdikleri yeni bir ön yüze kavuştu. Gördüğünüz gibi böyle siyah bir ön yüz hakim farların olduğu yerde. Şu üst taraftakiler gündüz farları, bilginiz olsun. Yani arabanın ana farları bunlar değil. Bunlar gündüz farları. Alt tarafta ana farlarımız var. Üstünde bakın burada Skoda Crystal Lighting diye yazıyor. Bu farlar LED Matrix, aynı zamanda adaptif.
Arabada teknoloji anlamında, donanım anlamında pek çok şey var. Yani donanım listesine Skoda'nın kendi sitesinden girip bakabilirsiniz. Güvenlik donanımlarının hepsi var. Bu çarpışma önlemesinden adaptif cruise kontrolüne ya da trafik asistanları içerisinde park yerinden çıkarken çapraz algılaması vesaire hepsi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ön tarafta zaten radarlarımız da var. Tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani araba önden bence güzel gözüküyor. Enyaq'la da tasarım olarak birbirlerine çok benziyorlar. Enyaq'la temel farkları ne? Enyaq bundan daha büyük bir SUV. Elroq daha böyle kompakt SUV diyebileceğimiz bir boyutu var. 4.488 mm uzunluğunda bir boyutu var. Şehir içi kullanımına uygun ki zaten elektrikli arabalar da genellikle bence şehir içerisinde çok daha mantıklı oluyorlar. Ön tasarımı bu şekilde. Dediğim gibi farlarımız altta. Hazır yanına gelmişken jantlarına bakalım. 235 55 19 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Hankook'lar varmış üstünde. 20 inç seçeneğini de ben gördüm bu arada. Arkasına geldiğimizde araba önden çok elektrikli gözüküyor ama arkasından da sanki böyle Skoda'nın RS modelleri olur ya, işte 2.0 TSI, 2.0 TDI. Arkadan baktığımda bu araba elektrikliden çok sanki 2.0 TSI bir RS modeliymiş gibi gözüküyor. O da üst taraftaki spoiler'dan ve alt taraftaki bu tampon ve difüzörün olduğu yerden kaynaklanıyor. Arkası gayet sportif duruyor. Sanki içerisinde güçlü bir benzinli motor varmış gibi duruyor. Bagaja kadar gelmişken isterseniz bagajdan başlayalım arkadaşlar. Bu araba şu anda şarj oluyor bu arada. İçerisinden kendi şarj kabloları çıkıyor dediğimiz gibi. Şu anda ev tipi kabloyla şarj oluyor. DC çıkmıyormuş. 470 litre bagaj hacmimiz var. 450 litrenin üstünde ise bagaj kullanışlıdır, geniştir diyebiliriz. Burada bakın bir gözümüz daha var. İçinde kompresörü var. Yanında kendi sıvısı var. Lastiğin içine dolduruyorsunuz arkadaşlar patladığı zaman. Gideceğiniz yere kadar arabayı kullanabilmenizi, tamirciye gelene kadar kullanabilmenizi yarıyor. Burada bir tane pandizotumuz var. Ya Skoda'lar genellikle kullanışlılığıyla ön plana çıkan otomobiller. Her arabasında farklı farklı kullanışlılık detayları yakalarsınız. Buna da genelde Simply Clever adını verirler. Bakın burada pandizotun altında bir tane filemiz var. Bunlar Simply Clever detaylar. Skoda'larda bunları çok daha fazla yakalarsınız, öyle söyleyeyim. Bakın burada bir cebimiz var. Gördüğünüz gibi içerisinde bu neymiş? Evet, bu çeki demiri arkadaşlar. Ağırlığından zaten belli. Yani cepler, ondan sonra askılıklar, fileler, bu tarzda şeyleri Skoda'larda çok fazla görüyoruz. Elektrikli bagajımız var. Şöyle kapatalım bagajımızı. İsterseniz bir arka koltuğundan başlayalım. Ben açıkçası genişliğini merak ediyorum. Deri koltuklarımız var. Arkası oldukça geniş gözüküyor ama bir sürücü koltuğuna bakacağım. Çok mu önde acaba sürücü koltuğu? Şöyle bir içeriye geçelim. Buralarda kör nokta uyarılarımız da var. Görebiliyorum. Evet, bu koltuk çok önde. Elektrikli koltuk yok. Şöyle koltuğu geriye biraz alalım. Ya ben bu arabayı kullansam, evet, bu ayarda kullanırım. Şimdi arkaya geçeyim.
Şöyle bir bakalım. Evet, koltuğu kendi ayarıma aldım. Boyum 1.82 bildiğiniz gibi, arkası oldukça rahat gözüküyor arkadaşlar. Hem baş mesafesi hem diz mesafesi olarak arkası oldukça iyi. Elektrikli arabalarda şaft tüneli de olmuyor haliyle. Rahat oluyor orta taraf. Arabanın arkası rahat. Koltukların deri kalitesi de güzel. Bakın burada bir kol dayamamız da varmış. Şöyle açalım. İçinde burada bardaklığımız da var. Buradan arka tarafa da erişimimiz var. Güzel. Arkada havalandırma menfezleri var ama herhangi böyle bir klima, dijital bir klima arkada göremedim. Şu alt taraflarda da Type-C çıkışlarımız var. Şimdi beyaz arabanın anahtarını rica ettim. Şöyle içeriye doğru geçelim arkadaşlar.
Şimdi batarya özelliklerini, menzilini, aslında elektrikli bir otomobilin merak edilen çoğu noktasını sizlere anlattım. Diğer noktalarından bahsetmek istiyorum. Şu anda sürüş pozisyonum çok yüksek. Bunu birazcık aşağıya indirmek istiyorum. Şu anda arabamız şarj oluyor. Şarj olduğu için bakın burada ana ekranda gösteriyor. Şu anda %20'de, %27'deymiş. 112 kilometre menzil sunuyor. Buradan şarj işlemini durdura basarak da bu arada şarjı iptal edebiliyorsunuz.
Şimdi arabalar yeni geldi arkadaşlar bayiye. Dün akşam gelmişler. O yüzden böyle arabalar ilk yeni geldikleri zaman bu ekranlarda bazı hatalar alınabiliyor. Kurulumları yapılmamış oluyor henüz arabaların. O yüzden şu anda mesela ortadaki ekranı canlandıramıyorum. Hatta şöyle yarı kontak yapıyorum. Ortadaki ekran gelmiyor. Ama bu arabaların yeni gelmiş olmasıyla alakalı. Ortadaki ekran 13 inç. Burada 5 inçlik bir ekranımız var. Bu arada burada bakın direksiyon ısıtmamız var. Şurada asistanların kısa yol tuşu var. Koltuk ısıtmalarımız var.
Kapıların içleri, yani şu iç gözler kaplı.
Bakın gayet güzel kaplamışlar. Bunlar güzel, kaliteyi arttıran detaylar. Torpidosuna da bakalım hazır böyle gelmişken. Torpido, evet, şu kapak kısmı kapsız ama içerisi kaplı arkadaşlar. Bu arada içindeki aydınlatması kuvvetliymiş.
Burada bir kol dayamamız da var.
Böyle çift bölmeli gibi, içinde ayrıyetten şöyle bir gözü var.
Arabanın en beğendiğim noktası aslında koltukları oldu diyebilirim.
Koltukları gerçekten güzel. Bir de göğüs falan böyle dokunduğunuz yerler hakikaten yumuşak. Yani buralar kaliteli hissettiriyor. Sadece bir elektrikli koltuk, bu kadar donanım varken bir elektrikli koltuk olsaymış güzelmiş. Bir de bakın ne dikkatinizi çekti. Sunroof ya da cam tavan yok. Bildiğim kadarıyla da gelmeyecekmiş. Onu ben birazdan yine sorar netleştiririm. Vites seçici kibar olmuş. Arkasında burada park freni var. Şunlar sanki böyle jeton koymalık yerler gibi. Şurada kablosuz şarj bölmemiz var. Burada da yine eşyalarınızı bırakabileceğiniz bir alanınız var. Arkadaşlar Skoda Elroq'la ilk tanışma videomuz böyleydi. Açıkçası ben daha çok her zaman bildiğiniz gibi kullanırken neler hissettireceğini merak ediyorum.
İlk intiba olarak arabanın kaliteli hissettirdiğini söyleyebilirim.
Dokunduğum yerlerde genellikle yumuşak malzemelerle karşılaşıyorum. Bir de koltuklar, tekrar söyleyeceğim, Hem kaliteli duruyor hem de sportif duruyor. Koltuklarını beğendim. Ya bir sunroof ya da böyle bir cam tavan olsaymış arabanın içi çok daha ferah ve çok daha güzel bir iç mekana kavuşurmuş. Bir de genişlik anlamında özellikle arka tarafta, yani araba 4488 mm uzunluğunda başta söylediğim gibi ama içeride hacim anlamında hiçbir problem yok. Bilginiz olsun. Bakalım yarın Enyaq videosu çekmek için belki tekrar Çakıroğlu'na da geliriz. Donanım E-Prestige olarak geçiyor. Ön camda hem ses yalıtımı hem de ısı yalıtımı mevcut. Kapatmadan fiyatını da söyleyelim arkadaşlar. Burada 1924.9'u görüyoruz ama lansmana özel fiyatı 1850, bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni Elroq'la alakalı ilk tanışmada dikkatimi çeken ilk noktaları sizinle paylaştım. Önümüzdeki günlerde eğer detaylı bir şekilde test edersek daha detaylı anlatırım. Sizi çok seviyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Önümüzdeki günlerde testi gelir.